Hoş geldiniz. Başlıyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere kilo verme sürecinde olan ya da böyle bir hedefe giren insanlarda yapılan en büyük üç hatadan bahsedeceğim. Şimdi en büyük üç hatayı yaparsanız kilo veremezsiniz arkadaşlar. Sık sık da duyarsınız etrafınızda. Her yolu denedim, aç kaldım, spor yaptım, on beş saat koştum, merdiven çıktım, indim, yemedim ama kilo veremedim. Ama sonuç yok. Tartıya çıktığımda yüz gram vermişim. O da yüz gram vermemişsindir. Tartıda arıza vardır. Birinci madde arkadaşlar, spordan sonra bir şey yemiyorum hatası. Spordan sonra yaptığınız egzersizlerden sonra protein takviyesi almazsanız, yani protein içeren gıdalar ya da işte takviyeler tüketmezseniz arkadaşlar kaslarınız zayıflayacak. Kaslarınız her zayıfladığında, siz her kas kaybettiğinizde antrenmandaki veriminiz düşecek. Bu sizin antrenmanda harcadığınız kalori miktarını azaltır. Antrenmanda yaptığınız egzersizlerin kalitesini düşürür. Spordan sonra vücudunuza, kanınıza e, gıda karıştırmazsanız kan dolaşımı yavaşlayacaktır. Kan dolaşımı yavaşsa vücudunuzda metabolizmanız da yavaş demektir. Her zaman söylüyorum, tekrar söyleyeceğim. Sizin için kritik nokta metabolizma hızınız. Geldik ikinci maddeye. İkinci madde arkadaşlar su tüketimi. Birçok insan, yani özellikle bu son yıllarda çok popüler oldu. İşte canım su istemiyor, su içmeyeceğim. Ya suyu canın istediği için içmeyeceksin zaten. Biz burada başka bir şey yapıyoruz. Biz burada sağlıklı yaşamaya, fazla kilolarımız varsa kilolarımızı vermeye ya da kilo almak istiyorsak kilo almaya çalışıyoruz sağlıklı yollarla. Bunun için de suya mecburuz. Su olmazsa hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Çünkü vücudunuzda yediğinizi, içtiğinizi ya da içerideki çalışmaları, bunların hepsini destekleyecek, gerekli yerlere götürecek ve çalışmaları devam ettirecek şey sudur. Üçüncü hata spor yapan insanlar için. Artık yani zaten benim kanalıma abone olup da spor yapmayanınız varsa, kelimelerle söylemiyorum, el işaretimden ne yapacağımı anladınız. Derhal defolup gitsinler benim kanalımdan. Şaka şaka, oturun, izlemeler düşmesin. İzlemeler önemli. Spor yapmayanlar da izlesin. Herkes izlesin. Üçüncü madde dediğim gibi spor yapan insanlar için, sporu yanlış yapan insanlar için. Yanlış yapmaktan kastım yazılan antrenman programlarının sistemleri falan filan değil. Sadece odaklanmama problemi. Arkadaşlar spor salonuna gittiğinizde şöyle bir gözlem yapmaya çalışın. Ya da evde kendiniz spor yaparken kendinizi gözlemleyin. Ya set aralarında otuz saniye dinlenmeniz gerekirken, bunu zaman zaman ben de yapıyordum da ben çok şükür böyle birkaç senedir tamamen kökten çözdüm bunu artık. Çünkü telefonumu kapatıyorum antrenmanda. Telefonla oynuyoruz, yanımızdakiyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, bir yere dalıyoruz, telefona dalıyoruz, televizyona dalıyoruz. Ya ben set arasında iddia oynayan bile gördüm spor salonunda. Adam kupon yaptı set arasında, maça yetişeceğim dedi. Kuponunu bıraktı geldi. Size yemin ederim set arasında sigara içen insanlar tanıyorum. Ya oraya spora gelmiş. Müziğinizi açın, odaklanın, bir kronometre açın kendinize, bir hedef koyun, o antrenmanı tamamlayın. Yani hem sağlıklı olmak için, hem mutlu olmak için, hem de iyi bir form yakalamak için şu antrenmanda odaklanın.